Haksız yere bir Müslümana beddua etmenin hükmü nedir?
Haksız yere beddua etmek çok çok tehlikeli kardeşim. Çünkü beddua ağızdan çıktığı zaman göğe gider diye rivayet var. Göğe çıkar. Eğer beddua ettiğin kişi o bedduayı hak etmiş ise bir vakit sonra gelir o kişiyi bulur. Hak etmemişse kim beddua ettiyse o beddua edene döner. Yani beddua ettiğin kişi hak sahibi değilse beddua eden bizzat kendine beddua etmiş oluyor. Kendi kuyusunu kazmış, kendi ayağına sıkmış oluyor. Kendini mahvetmiş oluyor. İnsanlar bunu yani çok kolay da söyleyebiliyorlar. Bunun yanında şunu da işleyelim. Yani Allah benim belamı versin. Allah beni kahretsin. Haşa. Bu tarz kelimeleri çok rahat söyleyebiliyor. Ya işte ben öyle kastetmedim, şöyle yapmadım, böyle yapmadım. Yani bu bir kasta bağlanırsa mahvolur gidersin. Allah seni kahrederse ne olur senin halin ya? Kan kusa kusa ölüp gidiyorsun düşün. Niye? Bir de niye? Kendini istedin ya. Allah benim belamı versin dedin yani. Allah muhafaza buyursun. Evet. Onun için ağızdan çıkan şeylere dikkat etmek lazım. Hep güzel düşünelim, güzel konuşalım, güzel söyleyelim. Sen bedduayı alıştırırsan ağzını, şimdi düşünün. Annen sana kötülük yaptı veyahut da kocan sana kötülük yaptı. Beddua et. Ne oldu? Kocan daha kötü bir adam oldu. Kime yaradı? Kimseye yaramadı. Yani burada yapılacak akıllı iş nedir? Akıllı iş Allah ıslah etsin demektir ya. Allah ıslah etsin seni. İslah etsin. İslah ettiği zaman ne olacak? Düzelecek. Düzeldi mi kime faydası var? Sana faydası var. Onun için beddua etmek doğru bir iş değil, güzel bir iş değildir. Müslüman bedduaya ağzını alıştırmaz. Şimdi biz mesela bazı yerlerde kullanılsa bile sohbetin başında mesela فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى zalim. Yani bunlar ayetten tasdikli, sünnetten tasdikli olmayan kelimeden kesinlikle Allah ehli kaçınır yani. Söylemez kesinlikle yani. Bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şuna buna diye isimle söylememiş. Ne demiş mesela? Hırsızlara demiş. Açık gezen kadınlara demiş. Hani açık gezen Ayşe sana Allah'ın laneti olsun değil. Açık gezen kadınlara böyle. Hani böyle genelleme yaparaktan. Şahıslara değil. Onun için bu beddua genelde insanların kullanımı şahıslara olduğu için sünnetten uzak olmuş oluyor. Bu bir. Sünneti işlemedin, işlemedin. Ona alıştırdın, adam bir de hak etmedi. Belki yanlış anladın. Hak etmediği zaman bir daha dönecek, sana gelecek. Yaptığın hayır olmayacak yani. Onun için en güzel ağzını alıştır. Kızdığın zaman Allah ıslah etsin de. Herkese faydası dokunsun.